Şimdi Batı yan flütü buldu. Bunun atası olan ney? Tahtadan baş şeyi buldu. Çok güzel, çok gelişti, çok her şey çalınabiliyor bu gördüğünüz güderlerde. Ama neyi neden bozulmadı? İspatı şimdi başlıyor. Ve dünyada hiçbir enstrümanda örnek veremeyeceğin birkaç tane vardır mistik çalgılardan. Şu an bunu tek bir enstrümanda bir somut bildiğim için söylüyorum, kaval ve neyde. Bakın neler göreceğiz. Neyde değişmemesinin neden farklı tonlarda kamışlar olması bir avantaj mı, dezavantaj mı ve neden bu özellikle tek hale, mekanik hale dönüştürmemesi nedenini açıklayacağım. Örnek hepimizin bildiği böyle anonim bir eser vardır. Ufacık bir kuple. Sürgün. La minör tonuyla çalacağım. Ve nasıl la minör? Birinci oktavdan, yani tizden değil. Müzikten biraz anlayanlar bu anladı. Anlamayanlar da zaten kulağı iyi olanlar kulaktan anladı. Şu pozisyonda bitecek. <clears throat> Mekanik hale dönüştüğü için tek tını elde edeceğiz. Bunu ancak üfleme tonu, üfleme vurgular değiştirir. Bu tını çıkar. Birinci oktavda. Değişmez. Batı'nın bütün çalgılarını hemen hemen böyle. Şimdi neyi aldık elimize? Ona karşılık gelecek neyde? Dügah perdesinde biten. Yani bak mi perde açık. Dügah perdesinde aynı notayı çalacağım. Aynı tondan tınıya bak. Buselik makamı oldu. Dügah perdesini la'da bitiyor. Buselik tığını hissettiniz o tığını. Çevirip çevirip dinleyin. Süsleme yapmıyorum. Neyin tonunu vermek için çaba sarf etmiyorum. Anlatmak istediğim sadece tığını. Susuyorum. Bunu aldığım başka bir neyi aldım. Bakın ispatı. Biraz daha küçüğü. Rast perdesinde biten makam değişti. Nihavent oldu.
Gördünüz. Yan flütte sadece bir tını elde ederken tonlar değişti. Neyde tını değişti. Ton değişmedi, tını değişti. Tekrar hatırlatıyorum birinciyi. Şimdi bununla bitmedi. Aynı oktavdan yine geldim. Mi ney? İlk çaldığım la neydi? Si neydi? Mi neyi aldım? Re perdesinde bitirdim. Yani Sultaniyegah makamına dönüştürdüm. Yine aynı oktavda. Gördünüz. Sultaniye Re perdesi, Sultaniyegah makamı oldu. Re. Neva perdesinde bitirdim yani. Tını, oktavlar aynı, tını değişiyor. Sanki dinleyen böyle görmeden arka planda CD'den dinlemiş olsa başka bir enstrüman oldu. Bakın 3 tane farklı bir enstrüman. Bitmedi. Son olarak ben de fa diyez neyi olmadığı için kavaldan örnek vereceğim. Hiç fark etmez. Çargah perdesinde bitirip aynı oktavdan başka bir enstrüman ve biraz kavalaya döndü. Türk müziği ile Batı'nın arasındaki frekansların tınının zenginliğine bakar mısın etnik sazlardaki? Başa döndüğümüzde tek tını. Bu tınıyı, bu tonu başka buradan çıkar. Başka şey yapamazsınız. Ama bizim mistik sazlarımızda burada başka bir ton. Dügahta büselik oldu. Burada şu neyde bitirirsen sol perdesinde nihavent oldu. Çargahta bitirdik. Başka bir makam oldu. Geldik Neva Sultaniye. Hepsinin hızlı bir şekilde sadece karar seslerini vereceğim. Bir karar sesinden anlayacaksınız.
Frekansları hissediyor musunuz? Sadece şu bile bir notada bile frekans anlarsınız burada. Solda bitti. Aynı ton, aynı oktav. Son olarak en büyüğü. Şundan bir tane ney elde etmiş olsaydık, bir ney elde, bu tını, bu zenginlikten hiçbir zaman faydalanamayacağız. İnanın ki gözünüzü kapatıp dinlediğinizde, ben bunu profesyonelce çaldığımda, özenle çaldığımda ayırt edemezsiniz. Bu neyi, o biri herhalde kavala, o biri duduk, ya girift mi, duduk mu, kavala mı diye anlayamazsınız. İşte bu anlayamama sebebi farklı notalarda, farklı perdelerde bittiği zaman. Gördüğünüz hepsi bir enstrüman adı olarak neye geçiyor? Farklı perdelerde bitirdik, farklı tını çıkardık. Tek bir ney olmuş olsaydı yan flüt, sadece bir perdede duygu aynı kalacaktı. Şuru bu. Evet kalabalık, evet kalabalık. Çok taşıyoruz. Ama bu duygu, hep bir insan gibi bu duygu, bu kadar duygu var bunun içinde. 4 tane duygu var, tek duygu. 4 duygu, tek duygu. Hangisi güzel? 4 duygu, bir duygu. Teşekkür ediyoruz.